Selam Construct kankası. Sana bu videoda Construct içerisinde veri tiplerini ve verileri nasıl kontrol edeceksin? Veriler ne ulan bu veriler? Onları anlatacağım şimdi. Öncelikle şuraya bir tane fonksiyon, az önce fonksiyon dersi yapıyordum. O dersi sonra tekrardan yapacağım. Şimdi veriler global variable adında bir veri türü var. Burada veri türünün türü de var. Numara var. Numara bildiğiniz gibi numara. Diğer oyun motorlarındaki gibi çok kompleks bir sistem değil işte. Numara derken nasıl bir numaradan bahsediliyor? İşte kısa bir numara mı yoksa virgüllü bir numara mı? Burada onu ayırt etmeniz gerekmiyor. Construct'ta sadece numara mı kardeşim? Bu bir numara. Bu kadar. Numara ise numaradır. Bu numara atıyorum işte bol bol virgüllü bir, nasıl virgüllü ya bu? Bol bol virgüllü noktalı bir numara da olabilir. Veya sadece bir de olabilir. Veya 0001 de olabilir. Böyle istediğiniz gibi bir numara olabilir. Gelelim diğerlerine. String'de herhangi bir karakter, yani yazı, her şey olabilir. Buraya istediğiniz, gerçekten istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz string türüne. Bir de boolean var. Boolean da nedir? True, false, true, false. İşte var yok, var yok, 1 0 gibi düşünülebilir. Bu boolean'ı hatta global variable olarak Construct 2'de yoktu. Mesela ben boolean'lu bir şey yapmak istiyorken Construct 2'de bundan 4 yıl önce bir şey yapmak istediğimde ne yapıyordum? Bir number açıyordum. Burayı 0 veya 1 yapıyordum. Boolean gibi. Boolean Construct 2'de vardı ama global olarak yoktu. Şimdi global'ın olayı nedir? Şimdi global olarak tanımladığınız veriyi, datayı oyunun istediğiniz her yerinden çekebilirsiniz. Bir diğer şey ise objelere instance variable vermek. Bunu çekmeniz için objenin sahnede bulunması gerekiyor. Ve bu kadar. Objenin <laughs> sahnede bulunması gerekiyor. Aynı şekilde tipler aynı şekilde burada da. Peki abi o zaman her şey global verelim mi? Yok, o öyle olmaz. Sen nerede neyi kullanacağız onu anlatayım. Her yere global vermenize gerek yok. Ben ilk başlarda her şeyi global veriyordum. Çünkü anlamıyordum lan buna niye vereyim ki diyordum. Şimdi olay şöyle. Diyelim ki bunlar 3 tane karakter. Bunların hemen HP yapalım mesela. Canları bunların değil mi? Mesela cansa string değil de number olsa daha iyi olur. Hatta number'ın başlangıç numarası neyle başlasın? 100 ile başlasın. Bakın 100, 100, 100, 100. Eğer global olarak atasaydık, number deseydik mesela şunlardan birinin canı gittiğinde bu mesela 50 oldu ama diğerleri 100. Eğer biz buna global olarak şey yapsaydık Hepsinin canı bir anda giderdi. Böyle saçma bir şey. Neyse. Evet. Bu veri türleri böyle bir olaydı. Farklı farklı neler var düşünelim. Daha önce hiç düşünmedim. Bir anda açtım. Bir de lokal veri var. Lokal veri ise grup içerisinde atabildiğiniz veriler. Şöyle şu global ve global number diyor mesela. Bunun içine attığınızda local number. Local number da şu grubun içerisinde tutulan bir veri. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. <laughs> Çok detaylı ben bunu çok kullanmadım açıkçası. Sadece for döngüsü falan döndürürken kullandığım bir şey bu. Çok bilmiyorum. Ama ben grubun içerisindeki verileri tuttuğunu biliyorum. Dediğim gibi bir de global var. Global var. Lokal var. Bir de klonların var. Evet. Şimdi bunu daha iyi görmemiz için şöyle bir şey yapacağım. Şimdi hiyerarşi kullanacağım. Bunları hiyerarşiyle bağlayacağım. Hiyerarşiyle bağlayacağım. Nedenini söyleyeceğim. Şimdi bunların hepsi kutu, kutu, kutu. Aynı objenin copy paste'i. Bu da text, bu da text, bu da text. Aynı textler copy paste sadece. Ben şimdi dersem ki eğer kutunun canını şuna yazdır. O zaman en düşük ID'liği seçecek. Mesela en düşük veya en son oluşturulan ID'liği seçecek. Ya 2'yi büyük ihtimalle 2'yi seçecek. Hatırlamıyorum şu anda ilk hangisi seçiliyordu diye. İşte şunu seçecek, şunu seçecek büyük ihtimal ve buna girecek. Ne girecek? 100 girecek. O zaman bunlara da 100 girecek. O yüzden birbirlerini tek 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 seçtirmemiz gerekiyor. Bunun için de hemen şu saçmalıklardan kurtulalım. Sisteme gelelim. Şimdi for each her biri için, hangi her biri için? Kutuların her biri için altına bir tane B tuşuna basarak şey açtım. Sub event açtım. Kutuların her biri pick children, her biri çocuğunu seçecek. Çocuğu text objesi. Her bir kutu için geçerli bu. İşte her biri text objesini seçecek. Kendi text objesi çocuğu olması gerekiyor. Ve buraya da set Set text kutu HP. Ne olması gerekiyor burada? 100 olması gerekiyor, 50 olması gerekiyor, 100 olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi ne oldu? 100 oldu, 50 oldu, 100 oldu. Veri tipleri böyledir. Karakterlerin can, işte hız gibi değerleri karakterlerin kendi içlerine koymanız daha mantıklıdır. Mesela buraya global variable olarak ne eklenebilir? Oyunun statüsü mesela. Game Manager adında bir şey oluştururum ben genelde oyunlara. Mesela bu string olur. Gameplay. Gameplay. Mesela şurada Game Manager'da şey yaparım ben. Pause tuşuna tıkladığımda Game Manager pause atar. O işte gameplay başladığında gameplay olur. Bu sayede de mesela bazı şeyler pause tuşunda tetiklenmemesi gerekir. İlk önce Game Manager'dan kontrol ederim. Oyuncu oyunda mı diye falan. Böyle global şeyler. Mesela level. Oyuncunun levelini burada tutabilirsiniz. Global variable olarak. Sonra ne tutabilirsiniz? Yani oyunun genelinde kullanacağınız şeyleri, XP'leri falan burada tutabilirsiniz. Ama spesifik işte şu oyundaki şu karakterin işte bilmem ne özelliği. Bunu burada kullanın. Veri tipleri böyleydi. Veri tiplerinde aslında bir şey yok. Aklıma gelmiyor. Basit olarak böyleydi. Daha ilerisini isterseniz ne eklenebilir? Belki dosyalara JSON dosyası atıp sonra içeriye çekme gibi olaylara. Onlar veriden sayılır mı bilmiyorum. Yani tabii ki de veri de. Bu videonun konusu mu emin değilim. Basit Construct derslerinde bugün böyleydi. Bay bay.